Merhabalar, bugün sizlerle birlikte glutensiz, yağsız, unsuz, şekersiz bir kek yapıyoruz. Burada yarım bardaktan biraz fazla tahin ve yarım bardak kadar da su bardağı kadar pekmezimiz var. Şimdi kabıma aldım. Tahinin biliyorsunuz, e, karıştırdığınız zaman bazı malzemelerle kalınlaşan bir yapısı var. Burada bir portakalın kabuğunu içerisine aroma vermesi amacıyla katıyorum. Hemen iki yumurtamız kırdık. Sonrasında bir paket vanilin, bir pakette kabartma tozunu kabımızın içerisine alıyoruz ve mikserle yeterince karıştıracağız. Çok iyi karışması lazım. Biraz fazla karıştırırsak hacminin ve yoğunluğunun daha fazla olmasını sağlamış olacağız ve başarılı bir kek olacak. Evet, bütün malzemelerimiz bunlardan ibaret. Kekimiz olma aşamasında. Evet, yağladığımız böyle bir kabın içerisine kek malzememizi boşaltıyorum. Ve bu malzemeyi fırına yolluyorum. Evet, kekimiz harika oldu. Dilimlere ayırıp servis kabına yerleştirdim. Burada bir parça keki size göstermek amacıyla bıraktım ve tadıyorum. İnanılmaz lezzetli ve hafif. Böyle denemenizi, tahin ve pekmezi size şiddetle öneriyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın.